Evet, sesimiz geliyor herhalde. Dijital Para kanalından herkese merhaba değerli dostlarım. Ee, sizinle tekrar beraberiz bir canlı yayında. Bu canlı yayını biraz daha erken saatte yapmak istedim. Geç saatte yapınca değerli dostlarım katılamayanlar oluyor. Tekrardan herkese selamlar.
Evet değerli dostlarım. E, haftanın, ayın e, ortasındayız. E, ayın başlangıcında yayın yapmıştık. Mart ayına nasıl başladık diye Şubat'ı kapattığımızda onu değerlendirmiştik. Şimdi de e, Mart ayının ortasındayız ve Bitcoin'de bu iki hafta içerisinde ne yaşadık? Onlardan kısaca bahsederiz. Ve de e, yine airdroplarımızdan bahsedeceğim. E, BlockFi'nin e, ücretleri yattı. BlockFi'den e, referanslı olarak geçtiğimiz iki ay önce yaptığımız videoda referanslarla beraber kırk dolar verecekti. kırk dolarda referanstan seksen dolar alıyordu bir kişi. Bunlar yattı. Bir ayı doldurduk. Orada yüz dolarımızı bir ay boyunca beklettik. Ve e, bu ödüller hesaplarımıza geçti. Oradan da çektik. Bunun videosunu da attım. Paylaştım. Onların da ayrıntısını vereceğim. Şimdi bir e, bu arada ben de yayın kontrollerimi yapayım. Birazdan da sohbetimizi yine başlayalım. Umarım yayınımızda bir kopukluk falan yoktur. Bir kontrol edelim. Reyhan sana da selamlar. Şöyle bir görüntüleri falan da kontrol edeyim.
İnternetimiz umarım yavaşlamaz. Evet değerli dostlarım. Şimdi böyle bir grafiklerden biraz bahsedeceğiz ama benim için öncelikli olan her zaman haber akışıydı. Bu haber akışlarında Bitcoin ile ilgili veya Bitcoin değil de on altcoin'lerle ilgili kendine özel e, haberli olursa bunlar daha iyiydi benim için. Bunlar değerlendirmek daha iyi oluyor. Çünkü Bitcoin düşerken başka bir altcoin'in haberi, olumlu bir haberi onu da Bitcoin'e yönüne göre terse çevirebiliyordu. Evet. Burada geçen e, canlı yayınımızda Bitcoin kırk üç bin, kırk dört binlere gelmiş. Yani daha doğrusu daha da yukarı görmüş, gördüğünüz gibi kırk beş binlerden geriye dönmüştü.
Ben burada e, hem haftanın başlangıcı olduğunu hem de e, Mart ayının başı olduğunu düşünerekten e, bir tepki olarak yükseldiğini düşünmüştüm. E, ilerleyen günlerde ve haftada tekrar kırmızı mum yakabilir demiştim. Öyle de oldu. Çünkü olumlu bir haber akışı yokken gerçekleştiği zaman e, genelde grafik uyumlu çıkıyor. Ama bir haber akışı tüm grafiği değiştirebilir. Evet. Şöyle bir iyice daraltayım. Evet arkadaşlar, burada e, Bitcoin'in tabii ki uzun bir süredir şuradan bakarsak kırk binli seviyeler ve e, otuz yedi bin seviye arasında sıkıştığını herkes biliyordur zaten, görmüştür. Şu alanda şöyle çizeyim. Sürekli bu alandayız. E, trade yapanlar için böyle grafiklere uyup e, kendi destek dirençlerini çizenler için iyi bir kazanç sağlamıştır. Çünkü belli bir seviyelerde, örneğin buralarda e, desteğini çizip bu üst, e, üstte direncini de çizenler genelde kısa vadede kazanmışlardır. Çünkü e, buraların hep tepkileri aldı ve verdi. Yani burada kısa süre içinde kazananlar için bence kazandırmıştır. Burası güzel bir fırsat olmuştur onlar için. Çünkü yani sürekli kırılan bir durum yok. Yani şuradaki bir desteği deyip tekrar yukarı beklerken aşağı, şurada desteği deyip biraz yukarı gidip tekrar desteği deyip birden aşağı kırılması bile üst üste. Bu durumlar olmamıştır. Ondan dolayı e, şu bir Şubat'la Mart arasında e, al satçılar bence kazanmıştır. Ama ben tabii ki genelde uzun vadede olarak e, bakıp e, yorum yaptığım için, kendim öyle yorumladığım için tabii ben üst düzey şekilde sizlere yorum yapıp buralar kazançlıdır, burada değildir demiyorum. Benim için önemli olanlar, bizim kanalımızda önemli olan sizler için e, borsaların verdiği bedava airdroplar olsun, e, yeni çıkan airdroplar ve de e, borsaların verdikleri depozitolar, depozito yatırıp verdikleri e, bedava bitcoinler falan, bunları hep araştırıp sizlerle paylaşıyordum.
E, ara ara tabii ki ben de e, grafiklere bakarak da işlemler yapıyorum. Ama ben dediğim gibi daha çok uzun vadede tutmayı isteyen biriyim bu Bitcoin'i ve altcoin'leri. Burada en önemli olan uzun vadede ne kazandıracağı. Çünkü ben haftalık ve aylık grafiklere baktığımda çok daha farklı durumlar göre. Akşam dense ki Ukrayna e, ateşkes imzalayacaklar, savaş dönebilir, hiçbir grafik işlemez o zaman. Ne olacak? Ve muhtemelen Bitcoin'de e, pozitif bir havayla yukarı doğru çıkacak. Derse ki ben bir tane altcoin'e bin dolarımı, iki bin dolarımı ya da paramı basarım, kazanırım yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş. Çok yani tavsiye etmiyorum ve de olacağını da sanmıyorum. Çok e, düşük ihtimal, kazanan varsa helal olsun yani. Ama en iyisi tabii ki uzun vadede bakmak. Mesela ben normal borsayla da ilgileniyorum. BIST yüzün normal borsada e, haftalık grafiğine baktığınızda uzun vadede kaybettirmediğini görürsünüz. Yani uzun yıllar tutunca. Bunlar işte üç yıl, dört yıl, beş yıl. Çünkü bir yerde zaten grafik e, kendi